Selam, bu derste Unity üzerinden nasıl arazi ve gökyüzü yapılır onu göstereceğiz. Her şeyin başında Unity e, arazi yapabilmek için bir takım dosyalar transfer etmeniz gerekiyor. Bunu da e, Assets klasöründen Import Package e, tıklıyorsunuz buraya. Burada bakın Water Pro Only var, Skyboxes var, Karakter Controller var ve Terrain Assets var. Bu dördünü indiriyorsunuz. Yani tıklıyorsunuz tek tek. Bakalım bizde hangisi varmış. Karakter, Skyboxes, Terrain hepsi var. Ee, kaba taslak bahsedecek olursak karakter controller haritamızın üzerine gezinmek için Unity'nin hazır oluşturmuş olduğu bir karakter e, modellemesi ve yazılımıdır. Skyboxes gökyüzü yine aynı şekilde dosyalarını barındırıyor. Terrain bizim zeminimizi oluşturacak cisimler içinde barındıran klasör. Water'da su yapmak için e, kullanacağımız şey. Bu Pro'da var sadece Water. <clears throat> Pro'da var. Eğer bu yoksa diğer Water'da yükleyebilirsiniz. Çok sorun değil. Şimdi her şeyin başında zemin yapabilmek için buradaki terrain'e tıkladıktan sonra Create Terrain diyoruz. Zeminimiz oluştu. Evet. E, teknik bir sorun yaşandı. Ha, şimdi zemini oluşturduktan sonra böyle gri, bembeyaz, saçma sapan bir şey oldu değil mi? <clears throat> Bunu düzeltmek için ne yapıyoruz? Zeminimizi boyayacağız. Şuradaki terrain'e tıkladıktan sonra Inspector panelinde görüldüğü üzere terrain'imizin özelliklerini görüyoruz. Şu iki sekmeden yüksekliğini e, buradan smooth yapıyoruz, yani düzgünleştiriyoruz. Buradan e, ise zeminimizi boyuyoruz bir fırça gibi. Neye boyayacağız? Toprağa boyayacağız gayet tabii. Buradan mesela select dedikten sonra bir, bir takım bu şekilde texture'lar otomatik olarak yüklenmiş halde bulunuyor. Biz buradan grass'ı seçelim. Grass'ı seçtikten sonra seçtiğiniz X texture'ı komple boyar. Zeminin hepsini seçtiğiniz X texture'a boyar. Yakından gösterecek olsak şöyle bir zemin var. Şimdi zemin yüksekliğini nasıl ayarlıyoruz? Dediğimiz gibi şu iki sekmeden ayarlıyoruz. Bu ikisinin arasında şöyle bir fark var. Bunda istediğiniz kadar arttırabiliyorsunuz. Yani herhangi bir kısıtlama olmadan e, seçelim ve gösterelim. Mesela şöyle bir dağ oluşturalım. Şurada atıyorum. Bu şekilde yükseltiyorsunuz. İkinci kısımda ise yani Paint Height denilen sekmeye tıkladığınızda e, yapmış olacağınız dağların belli bir yüksekliği var ve bu sınırı geçemiyor asla. Bakın mesela burada yetmiş dört olarak ayarladık biz height kısmını. Bunu yükseltiyorum, yükseltiyorum, yükseltiyorum. Ne oluyor? yetmiş dörtten sonra daha da yükselmiyor artık. yetmiş dörtte kalıyor. Eğer bunu böyle iki yüze falan çekersem yine aynı şekilde yükselecek, yükselecek ve iki yüzden sonra duracaktır. Fakat şu ilk sekmede öyle bir sıkıntı yok. Neyse, dağlarımızı oluşturduk. Ee, peki sadece bu şekilde mi? Yani başka texture'lar yükleyemez miyiz? Yükleriz gayet tabii. Mesela bir dağın tepesinde kar izlenimi oluşturmak istiyoruz. O halde buraya hemen snow texture yazıp Google görsellerden arattırıp uygun bir tekstür indirebiliyoruz. Mesela bu uygundur. Neden? Dört köşesi de birbirine benziyor. Bak şu kenarları. Yani bir doku bozukluğu yaşanmayacak. Bunu hemen kaydediyoruz. Nereye kaydettik? Evet, geldi. Unity'nin içerisine atalım. Edit Texture, Add Texture dedikten sonra buraya sürükleyip ekliyoruz ve artık e, zemin paletime, yani zemini boyadığım fırçanın paletine kar texture'ını da yüklemiş bulundum. Bu dağın zirvelerinde bu şekilde karlı bir görüntü yapabilirim. O yüzden haritalarınızda ne kadar fazla texture kullanırsanız o kadar zengin ve güzel olur. Yani bu konuda yapmış olacağınız buradaki işçilik çok çok önemlidir. Görsel açıdan bir güzellik kazandırır. Ee, yükseklikleri ve e, nasıl texture oluşturacağımızı gösterdik. Yani bunun üzerine toprak ve çamur yollar, işte yine aynı şekilde yeşil çimenli yollar ya da daha koyu böyle orman çimeni dediğimiz daha koyu bir arazi oluşturmak sizin elinizde ve mümkün. Palet ve fırça opsiyonlarını da gösterdik. Brush size dediğimiz mevzu fırçanın genişliği, opasitesi, saydamlığını gösteriyor. Bu şekilde. Ee, zeminimize peki bitkiler ekebiliyor muyuz? Ekebiliyoruz gayet tabii. Ağaç ve çim olmak üzere iki tane bitki çeşidi ekebiliyoruz. Bunları yine az önce e, Unity'nin içerisine transfer ettiğimiz dosyalardan bulmak mümkün. E, kendiniz de bir takım şeyler yapabilirsiniz. Yani bunları da kullanabilirsiniz. Mesela Unity bize hazır olarak bir palmiye ağacı buraya koymuş. Bunu ekledikten sonra artık fırçamın e, paletine ağaçı koydum. Palmiye ağacını koydum. Gerekli ayarlarımı yapıyorum. Fırçanın genişliği, ağaç sıklığı, e, renk çeşitliliği vesaire. Bunlara bakarsınız. Biraz yaklaşalım. Gördüğünüz gibi zemine ağaç çekmek istediğim zaman bu şekilde fırçamı kullanaraktan ya da şöyle mesela daha keskin hatlar elde ederekten bir orman yapabiliyorum. Ee, yine dağın dibine koyalım mesela şu şekilde bir. Bunun ağaç sıklığını arttırarak da çok daha gür ormanlar da elde edebilirsiniz. Evet, ormanımızı elde ettikten sonra geldik artık çim kısmına. Ee, çime geçmeden önce ilk başta şu zeminimizi bir test edelim. Ee, Unity'de yapmış olacağımız oyunları ve e, zemini test etmek için Unity'nin bize vermiş olduğu şöyle bir kolaylık var. Karakter Controller paketi. Bu paketin içerisinde bir first person bir de third person controller var. Bunlar ne demek? Şu first person hani Counter Strike'da olduğu gibi adamın içerisinden oyun görebileceğiniz bir e, <clears throat> oyuncudur. Bu ise daha çok Max Payne tarzında. Yani mesela şunu atalım ve bakalım. Attık. Karakterimiz zemin içerisinde gömülü olmasın, yoksa aşağı düşer. Yani zeminden şöyle bir yukarı çekmek e, sorunları ortadan kaldıracaktır. Gördüğünüz üzere zeminimiz oluşturulmuş ve adamımız gidiyor burada. Ağaçlar vesaire falan filan var. Şimdi zemine ne dedik? Çimen ekle, e, çalı ve çim ekleyecektik. Bunları da yine terrain'e tıkladıktan sonra Inspector panelinden şu ağacın yanındaki kısma tıklıyorum. Yine aynı şekilde bunun içerisine de bir texture atmak zorundayım.
Buradan beğendiğiniz iki boyutlu çimenleri, şu olabilir mesela. Bunları Photoshop'ta yapıp da yapıp kendiniz de üretebilirsiniz. İnternetten hazır da bulabilirsiniz veyahut da Unity'dekilerini kullanabilirsiniz. Burada kuru kalır ve e, kuru renk ve şey sağlıklı renk olarak üzere iki tane şey var. Yani e, bunları siz ayarlıyorsunuz. Sağlıklı çimenin rengi ne olsun, kuru çimenin rengi ne olsun şeklinde. Detaya gidelim. Yine aynı şekilde uzunluklarını minimum ve maksimum. Mesela şöyle birazcık arttıralım maksimum uzunluğu. Genişliğini vesaire buradan ayarlayabiliyorsunuz. Dedikten sonra fırçamızın boyutunu birazcık küçültelim. Küçülttük. Bu şekilde görüldüğü üzere arazilere çim eklemek mümkün. Bu nasıl çalışıyor bu sistem? Ondan da bahsedeyim birazcık. Bunlar normalde iki boyutlu. Evet. Evet. Şimdi bunlar e, iki boyutlu resimler. Fakat şöyle bir olayı var. E, siz bu iki boyutlu resimlere hangi açıdan bakarsanız bakın aynı gözüküyorlar. Yani bunlar e, sizin konumunuza göre yüzlerini size doğru dönüyor. Tıpkı bir ayçiçeğinin hani güneşe yüzünü döndüğü gibi bu iki boyutlu resimlerde bizlere yüzünü dönüyor. Yani şöyle açıkla, açıklamak isterim. Görüldüğü üzere mesela burada aynı döndürüyorum. Bakın sürekli bana doğru bakıyor. Ya doğal olarak bu sık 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 yaptığınız zaman bu çimenleri e, bu işte abeslik ortadan kalkacaktır ve ortaya çıkacaktır. Çimenlerimizi de yaptık hocam. Paşam, paşam. Ee, son olarak geldik gökyüzüne. Şimdi her şeyden önce benim sahneye bir e, güneş eklemem lazım. Işıklandırma için. Bunu da ben Directional Light'tan yapıyorum. Directional Light'tan e, bahsetmiş miydik bilmiyorum ama bu şu tarzda çalışan bir ışık sistemi. Bu e, haritanızın her tarafını, hani nereye doğru hareket ettirdiğinizin hiçbir önemi yoktur. İster böyle yapın, ister buraya çekin falan fark etmez. Haritanızın her tarafını tıpkı bir güneşmiş gibi eşit şekilde aydınlatır. Tek fark e, bu güneşin açısına göre e, aydınlık durumunun değişmesidir. Açı arttıkça aydınlık da artar. Gerekli ayarlamaları yine bu şekilde Inspector panelinden yapabilirsiniz. Bunun rengini mesela şöyle bir kırmızı yapıp ya da yeşil yapıp vesaire. Ya da mavi yapıp mesela açık mavi tarzı. Bu tarz renklerini seçebilirsiniz ve e, bunun intensity yani parlaklığını buradan ayarlayabilirsiniz. Ve birçok ayarlarına da buradan yine ulaşabilirsiniz. Görüldüğü üzere bu e, Directional Light ekledikten sonra daha parlak oluyor. Aydınlık bir oyun ekranına kavuşuyorum ben.
En sonuncusu ise geldik gökyüzü yapmaya. Gökyüzü yapmak için ee, ne yapıyorduk? Skybox paketini Unity'nin içerisine ithal ediyorduk. Skybox şuradan ulaşabilirsiniz görüldüğü üzere. Burada Skybox klasörü var. Unity'nin içerisinde hazır olarak var. Skybox'ın mevzusu şu. Her zaman e, şu değil, şunu silelim. Her zaman kameraya eklenen bir parçacıktır. Yani siz şu oyuncuyu mu oynuyorsunuz? Bunun içerisinde bir kamera var değil mi? Şuradan açtıktan sonra bakın. Bir dakika, nerede o? Bir dakika, ne yaptık? Hmm. Şu kamerayı silmeyecektik. Tamam. Kameramız burada. Kameraya eklenen bir özellik Skybox. Yani kameranın arka fonuna şu mavi, nasıl diyeyim, şu mavi bir fon var ya burada. Buraya bir gökyüzü ekliyorsunuz. Nasıl oluyor? Main kamera dedikten sonra Inspector panelinden aşağı geliyorsunuz. Add Components var. Buna tıklayıp buradan Rendering, buranın Skybox diyorsunuz. Skybox ekledik. Hangi Skybox yükleyeceğiz peki? Ona bakalım. Burada bir sürü e, Skybox çeşitleri var. Mesela şuradaki Sunny, güneşli olan bir Skybox. Bunu seçtikten sonra yaptığımızda gökyüzünün daha böyle bir güzel göründüğü aşikar. Şimdi durumu daha iyi anlamak için şu third person control'ü bir kaldıralım buradan. Buraya first person ekleyelim. Şu first person ekledikten sonra görüldüğü gibi karakter kendini görmez. Yani Counter Strike gibi böyle içten görürsünüz. Şimdi bakın, Skybox gitti. Değil mi? Yok oldu. Neden? Çünkü bu kamera, ya şu kamera, bakın şu kamera buna bağlı bir şey değil. Biz Skybox'ı buna yükledik. Bu kameraya yükledik. Ama oyunu bunun kamerasından oynuyoruz. O sebepten ötürü e, sadece buna değil, aynı zamanda şunun kamerasına da bir şekilde Skybox yüklememiz lazım. <clears throat> First person control'e geldikten sonra onun child object'i olan main kamerayı seçiyorum. Oradan add component, yine aynı şekilde rendering Skybox diyorum. Buradaki custom Skybox kısmının yanındaki şu noktaya tıklayıp istediğimi seçiyorum buradan. Neyi seçelim mesela? Farklı bir şey olsun. Şu. Sağladım, bu olsun. Görünce gökyüzü artık daha böyle şey oldu. Bunun mantığı da şu, dediğimiz gibi bu haritanın, hani kameranın, pardon, kameranın Skybox yüklenmeden önce şu şekilde mavi kalan kısımlarına bir resim yüklüyorsun. Ses, ses, evet. Sistem bu şekilde çalışıyor basitiyle. Farklı skybox'lar yükleyerek de yine aynı şekilde farklı gökyüzleri elde edebilirsiniz.
Evet, bugünkü dersimiz bu kadar. Ee, bir sonraki derste görüşürüz. Ha pardon, pardon, pardon. I am sorry, I am sorry. Su eklemeyi gösterecektim. Onu unuttuk. Şimdi Assets klasörüne geldikten sonra burada biz Water Pro'yu e, Unity'nin içerisine ithal etmiştik, değil mi? Bunu da bakın şurada Water dört diye bir klasör var en basitinden. İki tane burada. Bunu buradan çekip bir saniye. Hı. Şu şekilde atıp yük, yük, yüklediğiniz zaman böyle bir su oluşuyor. Bu kare şeklinde. Ee, bunun boyutunu vesaire bu şekilde uzatıp değiştirebilirsiniz yani. Su oluyor. Ha, suyun içerisine girdiğiniz zaman e, bir renk değişimi falan filan olmuyor. Onlar ki de ileriki, ileriki zamanlarda göstereceğiz onları da. Yani hani karakter suya girdiğinde bir yavaşlar değil mi? Veyahut da bir görüntü birazcık bulanıklaşır vesaire. E, onları da ileride kodlarla ve bir takım e, scriptlerle halledeceğiz işte. Evet, mevzu budur. Yani suyumuz var, çimenimiz var. Burada ufak çapta bir dünya yaratmış olduk bu şekilde. Daha zengin texture'larla ve daha zengin işte e, grass texture'lar olsun vesaire. Bunlarla daha güzel manzaralar yaratmak mümkün. Bu sefer görüşürüz. Sahici görüşürüz bu sefer. Hadi bay bay.